Burayı çok beğendim.
İnmene yardım edeyim.
Ah, ah, ay, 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 ay.
Yiyecekleri getireyim.
Ken, susadım.
İşte suyun.
Acıktım.
Bu da en sevdiğin peynirli sandviçin.
Hayır, biraz çilek istiyorum.
Gidip biraz toplayayım. Ah, ahududu.
Ah, neden bu kadar geç geldin?
Ancak gelebildim. Buyur.
Ah, birazcık ekşi.
Sadece bunlar kalmış.
Aa! <laughs> Ken, sinekleri uzaklaştır. <laughs>
Kış kış. Kış.
Ben dondurma istiyorum.
Gidip alayım.
Dondurma, içecekler, tatlılar.
Merhaba, vanilyalı dondurma alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkürler. Barbie, uyan.
Aa, eve gitme zamanı mı geldi?
Hayır, afiyet olsun. Aa, eşek arısı, git buradan.
Ken, kollarını sallama. Onu kızdırıyorsun.
Aa, kaç! Aa, aa!
Ay, ay, ne yapıyorsun? Ay.
Aa, hiçbir şey göremiyorum. Aa! Aa! Aa!
Oh, ay ay, sanırım elimi kırdım. Oh.
Hayır, sadece biraz sıyrıldı.
Aa, çok acıyor. Uf uf.
İlk yardım çantasını getir, sıyrıkları dezenfekte edeyim. Of, of, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ateşin var.
Ay, önemli değil, arada oluyor. Aa.
Alo doktor, çabuk büyük parka gelin.
Merhaba, hanginiz kendini kötü hissediyor? Ah, ben. Ay, hiç iyi değilim. Ay. Kaçıncı ayındasın? 9. ay. <gasps> Hemen hastaneye.
Ah, hadi gidelim tatlım.
Ay, ay, Ken, ben korkuyorum. Ken, eşyalarımı evden al.
Doktor, ona iyi bakın. Hemen ben de geleceğim.
Merak etmeyin, her şey iyi olacak. Yuhu! Beni yakalayamazsın. Yuhu! Uhu! Hop! Ay! Of! <laughs> Ah, bir daha scooter'ıma binmene izin vermeyeceğim. Anladın mı? Ha, zaten istemiyorum ki. Evet. Atlı karıncaya binmek ister misin? Çok isterim. <laughs> Yuhuu! <laughs> Yuhuu! Wow. Of, sıkıldım. Kum havuzunda oynayalım.
Eğlenceli olabilir. Sonra da kovalamaca oynarız. Onu az önce oynadık.
Kızlar, babam bana ağaç ev yaptı.
<gasps> Vay canına. Ben de geliyorum. <laughs>
Ben sadece arkadaşlarımı çağırdım. Hadi gidelim kızlar.
Eve? Sorun ne? Neden ağlıyorsun? Steven ben hariç herkesi ağaç evinde oynamaya çağırdı. <laughs> Dert etme. Hallederiz. Ken! Eviye bir ağaç ev yap, tamam mı?
Aletlerim lazım. Ah, işte bitti.
<gasps> Vay canına. Şimdi onu ağaca koymalısın.
Bu çok ağır.
Yardım için bir vinç çağırayım. Alo, gerçekten yardımınız lazım. Yolda mısınız? Teşekkürler.
Herkes yoldan çekilsin.
Evi, buraya gel. Vay canına, ne büyük bir kamyon.
İndir. İşte başlıyoruz. Teşekkürler. Önemli değil.
Evi, işte ağaç evin.
Teşekkürler baba.
Tatlım, sen bir harikasın.
Vay canına, çok yüksek.
Dikkatli ol. Orada çok oyalanma. Vay canına.
Evinin ağaç evi çok daha büyük. Hadi gelin kızlar.
Of ya, ben gidemiyorum.
Steven, nereye gidiyorsun? Gel beraber oynayalım.
Ha? Sahiden mi? Özür dilerim Eve.
Tamam, önemli değil. Artık kavga etmeyelim. Ne yapıyorsun Ken?
Barbie, buraya bakmamalısın.
Ha. Alo, Teresa, sen misin?
Merhaba Barbie. Ne haber?
Ken benden bir şey gizliyor. Neler olup bittiğini bilmiyorum.
Ha? Belki hayatında başka biri vardır.
Ne diyorsun sen? Bu mümkün değil.
Yakında anlarsın. Beni uyarmadın deme. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ken, geç oluyor. Hadi uyuyalım.
Tamam, hemen geliyorum.
Oh, bu hiç olmaz.
Ken? Ken? Ha? Ken? Neden hala yatağa yanıma gelmedin? Saat sabahın 3'ü.
Barbie, şimdi çok işim var. Hadi sen yat.
Alo? Merhaba Teresa.
Barbie, Ken'le nasıl gidiyor?
Sabah 3'te uyandım ve o hala bilgisayarın başında oturuyordu.
Gözünü ondan ayırma. Görüşürüz.
Bugün işe gitmemem gerek. Ken, ben işe gidiyorum. Çok uzun süre uyuma. Ha? Ah, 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 ah. Yine bilgisayarın başında.
İşte tam da aradığım şey.
Merhaba. İçinde ne var?
Barbie, işte olman gerekmiyor mu?
Ah, çalışmayı göstereceğim sana Ken. Bu da kim? Anlaşılan sürpriz planlandığı gibi olmayacak. Ne demek istiyor? Ne güzel bir köpek. Köpeğinize mama ve oyuncak satın alabilirsiniz. İyi günler. Ken, çok teşekkür ederim. Senden şüphelendiğim için özür dilerim.
Madem işe gitmedin, gidip parkta köpeğini gezdirelim.
Ken, bu çok güzel bir fikir.